Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan herkese selamlar, saygılar, sevgiler olsun. Evet değerli arkadaşlar, bugün çiçek ilaçlaması uygulamasını yapacağız. Tabii çiçeğin tam manasıyla açtığını söylemek mümkün değil. Gördüğünüz gibi şu oranlarda. Bugün bu çiçek ilacı uygulamasını gerçekleştireceğiz değerli arkadaşlar. Evet, böyle. Yani biraz erken diyebileceğimiz formatta. Ama arkadaşlar bunu biraz da belirleyici olan yılın nasıl geldiğiyle alakalı. Yılın yağışlı olması, hani şartların el verip vermemesiyle de alakası var değerli arkadaşlar. Şartlar el verdiği zaman mesela arkadaşlar yıl biraz daha yağışsız bir yıl olsaydı çiçek ilacı uygulamasını şu an ben bu bahçeye uygulamazdım. Biraz daha beklerdim. En azından çiçeğin açması daha makul olurdu. Tabii iki defa uygulama yapılırsa da fazla bir problem oluşturmaz diye düşünüyoruz. Traktöre geçip ilaçlama formatını alalım arkadaşlar.
İlaçlamaya başladık arkadaşlar. Bugün yine rüzgar var arkadaşlar. Seste problemler olabilir. Hava rüzgarlı çünkü. Kayısı ağaçlarında monilya denilen bir hastalık meydana geliyor. O hastalıktan dolayı bu çiçek ilacı uygulamasını yapıyoruz. Bu genel olarak yapılan bir uygulama Malatya bölgesinde. Evet arkadaşlar. Bizim bu kayısının yoğun olarak yapılan işlemleri ilaçlama, gübreleme, içinin sürümü derken böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Yoğun olarak yapılan işlemler bunlar arkadaşlar. Kayısı için en önemli olan gübreleme işlemlerinden birisi de hayvan gübresi arkadaşlar. Hayvan gübresinin kullanılması gerçekten yoğun bir fayda sağlıyor.
Rüzgar var. Rüzgardan dolayı fazla videoyu uzatamadım. Başka videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.